Efe.
Anne.
Ne oldu Efe?
Bak.
Ne? Ne var annem?
İçinden çıkıyor.
Ne? Hayır annem, ver bakayım. Ver bakayım. Çıkmıyor annem hani. Dur bakayım. Bir dur Efe.
Bak.
Hani neresinde?
Boşluk çık. Bak parmağıma.
Dur bakayım. Şurası mı? Aa!
Ana.
Nereye fırladı?
Bu buraya fırladı.
Aa, gel şuna bir tane tabak bulalım. Yürü. Ay hepsi içinden çıkıyor su maymuncukları. Sen koş anneanneden al gel, ben anneannenin odasındayım. Aa, bu niye böyle olmuş? Nasıl delinmiş ya? Efe kim deldi bunu oğlum?
Emir.
Emir mi? Dur bakayım.
Patlatacağım su maymuncuğunu.
Hani anneciğim?
Seni patlatacağız.
Aa!
Patlatacağız sizi.
Dur bakayım nerede?
Ana, ana.
İnanmıyorum.
Ana.
Baksana teker teker çıkıyor.
Hadi çıkartalım hepsini.
Efe tamam sen çıkart ama annem yavaş. Anneciğim yavaş, hepsi zıplıyor bak. Bunlar şöyle getir bak tabağa. Heh, otur oraya. Heh.
Krem gibi sıkıyorum ya.
Bakayım. Ne?
Krem gibi sıkıyorum.
Hani? Akmıyor. Neresinden geliyor tam göster bakayım bana. Annem bak. Aa fırlıyor. Dur ver bir dakika bana. Bak tam şuradan çıkıyor. Dur bekle bakayım.
Allah.
Allah nereye fırladı?
Nereye fırladı? Ha, beyaz. Bana ver ya. Ya bana ver.
Efe bazıları da patlamış ya bak böyle nasıl şey yapıyor. Hepsini mi çıkaracaksın?
Niye çıkmıyor?
Ha? Anneciğim çünkü nerede? Efe makas getirsene keselim.
Anne delirdim, su maymuncular çıkar.
Hayır ya koş bir makas getir. Koş bir anneanneden makas istesen. Koş keselim bakalım ne çıkacak içinden. Çok merak ettim. Heh, bakın tam şurada arkadaşlar. Şuradan fırlıyor tam. İnanamadım ya. Efe kim deldi buna, Emir mi?
Kesin Emir anne.
Ben keseyim annem. Sen tut ben keseyim ver. Öyle kesilmez. Sen şimdi tut onu Efe.
Tuttum şuraları. Kes.
Bak şöyle tutacağım. Tut şöyle. Tamam mı? Heh.
Elimi kesme, dikkat et.
Hayır. Tamam. Şimdi dene bakalım. Anneciğim yavaş.
Allah.
Yavaş Efe. Bakayım ver. O kadar hızlı yapma. Aa.
Ver ver. Nerede?
İnanamadım. Bütün su maymuncu. Demek ki bunlar böyle hani yumuş yumuş oluyor ya Efe.
Hayır, Emir yüzünden bu.
Aslında bunu...
Emir'in suçu.
Biraz daha al kes bakayım onu. Kes. Dur tutalım.
Aynı
Getir bakalım. Bak sen şuradan tut çek. Ben de buradan çek. Tut annem tut çek onu. Çek. Heh. Kes şimdi.
Seviyorum.
Heh, anneciğim bak şu yırtık yerden. Heh. Aa dur bakayım.
Ana.
Aa. İçindekileri dök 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 dök. Aa. Bitti tamamen.
Maymunlar.
Bu silikon gibi bir şeymiş. Anneciğim öyle sürme. Ay Efe bak buraları döktün hep anneannem. Vallahi bizi kırt kırt yapar.
Allah Allah Allah. Koşu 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 koşu.
Kaç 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 kaç.